Diye bir komite var. İşte bu Basel Komitesi'nin bankalar için getirdiği regülasyonlar bunlar. Bu da üçüncüsü, Basel üç. Bu diyor ki bankalar bundan sonra böyle hesap açtıkları zaman X kişiye X altın hesabı açtın, o altını kasanda bulunduracaksın diyor. Şimdi bu çok güzel bir uygulama gibi ilk du- duyduğumuzda. Ne yapacak? Bankalar bir sürü insana altın satmış durumdalar. O altın hesaplarını e, karşılayabilmek için piyasadan bir sürü altın alacaklar. Altın fiyatı da yukarı gidecek. Belki ama bir de şu etkisi olacak. Bir sürü banka müşterisine altın satmaktan vazgeçecek. Çünkü öyle bir sermaye yapısı yok kimsede. Gidip de o altınları alacak e, ve kasaya koyacak e, sermaye yapısı yok. Çok az bankanın eline ya bu iş tekelleşecek. Büyük bir ihtimalle de siz şu anda satın aldığınız, altın alıp sattığınız, işte gram olarak altın alıp sattığınız bankalarda büyük bir ihtimalle artık bu hizmeti göremeyeceksiniz. Aynı şeyi Bitcoin'e yapmaya çalışıyor bu Basel Komitesi. Yeni bir rapor yayınladılar. Orada da Bitcoin çok dalgalı olduğu için aynı şeyden hareketle bankalara diyorlar ki Bitcoin eğer hesabı açıyorsanız vatandaşa o Bitcoin'i bulunduracaksınız. E, ya da onun yüzde yüz karşılığı sermaye bulunduracaksınız. Bu da ilk başta çok iyi bir şeymiş gibi gözüküyor. Belki de iyi olacak, bilmiyoruz. Çünkü vatandaşın altın ve Bitcoin talebini bir şekilde engelleyeceklerini düşünerek belki bunları yapıyorlar ama bu ortamda merkez bankaları böyle çılgınca para basarken bunu engellemenin imkanı yok. Vatandaş bunu mutlaka talep edecek. Belki bu gerçekten bankaları e, riskleri göze alıp zorlayıp Bitcoin ve altın almaya yönlendirecek ve daha fazla fiyat artışı olmasına yol açacak. Ama bu Basel Komitesi'nin burada amaçladığı şey şu: biz bankalara öyle şeyler getirelim ki bankalar altın ve Bitcoin satmasınlar.